Merhaba arkadaşlar, Sistem Merkezi kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün size Hepsiburada'dan aldığım yedi bin yüz T L'ye en uzun gecedeki olan indirimle iPhone on biri tanıtacağım. Bu aksesuarsız olan. Ee, birazdan kutu açılımı ve tanıtımını yapacağım ve kablosuz iPhone'dan iPhone'a veri aktarımını göstereceğim. Görüşmek üzere. Evet, kutu açılımına başlıyoruz. Hani çok güzel bir kutu da geldi zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan jelatinini açıyorum yavaşça. Jelatinini açtım. Şimdi kutudan yavaşça çıkartıyorum. Kutu böyle. Kamerasıyla beraber çizilmesin diye böyle verilmiş. Şuradan çektiğimiz zaman cihaz geliyor. Cihazın yan hatları, üst hatları. Şu an hani gördüğünüz gibi herhangi bir çiziği yok. İki tane kamerası var, geniş açılı ve yakın açıda çekmesi için. Ee, şimdilik şöyle kapağını kaldırıyorum temiz bir şekilde. Ee, klasik her zamanki gibi yine ses kısmı açma ve e, sessize alma tuşu burada. Girişi hemen böyle yan tarafları. İçinden çıkanları göstereceğim. Telefonumuzu şöyle koyuyorum. İçinden e, diğerlerine göre daha farklı bir kablo çıktı. Lightning ve e, C olan. Burada gördüğünüz gibi onu da böyle açıyorum. Şöyle çıkartıyorum ambalajlarını. Hatta kolay ve basit bir şekilde çıkartayım. Bu kabloyla daha hızlı şarj ediyor ve daha çabuk doluyor. Şarj süresi yaklaşık bir günü falan götürüyor yeni iPhone cihazının. Cihazların uçları da böyle. İçinden aksesuarsız olduğu için herhangi bir ee, şarj aparatı çıkmıyor. Ben de aparatı gittim Apple'dan aldım. Apple'dan aldığım için de bu sayede hani ee, böyle şarj edeceğim. Daha hızlı olacak. Bu tarafı böyle takıyorsunuz. Bunun ambalajını açmamıştım. Bunun da ambalajını açayım. Bu da böyle. Apple'dan da bunu iki yüz T L'ye aldım. üç taksit yapabiliyorlar en fazla. Bu da içinden çıkan form. Başka herhangi bir şey çıkmıyor. Kulaklık vesaire çıkmıyor bundan. Ee, şimdi cihazımı açıyorum. Ve iki cihaz arasında veri aktarımı yapacağım. Ee, cihazı yan tuşundan açıyorum şu an. Apple ikonu geldi. Yan yana cihazlarda veri aktarımı yapacağım şimdi.
Burada soruyor. Burada gördüğünüz gibi cihazı aktarayım mı diyor. Sürdür diyorum ben. Şunu göstermeyeyim. Diğer iPhone, e, bekleniyor diyor. Elle kimlik doğrula diyor. E, şifreye gireceğim şimdi. Şifreyi hemen ekranda verdi. Ben yanlış şifreye giriyormuşum. Kusura bakmayın. Kimlik doğrulamaya girdim ben. Evet. Burada da şifreyi soracak. Parolayı şimdi çekmiyorum sizin için. Birkaç dakika sürebilir diyor. Ben burada videoyu keseceğim. Bittikten sonra size devam ettireceğim. Sürüyor. Burada sürdür diyorum ben tekrar. Bunu tamam bekletiyorum. Buradan da devam edecek. Burada videoyu kesiyorum. Tekrar devam edeceğiz. Ee, şimdi geldi. Face I D istiyor. Ben onu daha sonra ayarla diyeceğim. Daha sonra ayarla dedim. Ee, aygıt ve veri aktarımları, e, on on beş dakika sürüyor. Ben o yüzden de şu an videoyu yarım keseceğim çünkü on on beş dakika sürdüğü için. Hükümleri kabul ediyorum. Siz de ona göre sürdürürsünüz. Ben sürdür diyorum. Ee, sonra diyorum bunlara. Beklemesin. Daha sonra ayarla diyorum. Ee, paylaşma diyorum veri aktarımlarını. Böylelikle indirecek ve devam edecek. Bilginiz olsun. Devamında da ben, e, size bir, e, konuşmaları aktarmaya çalışacağım. Tanıtımı aktarmaya çalışacağım. Evet, açıldı cihaz. Tekrar ben yine şifreye gireceğim. Geri yükleme tamamlandı diyor. Sürdür dedim. Şimdilik değil. Sonra paylaşma. Hoş geldiniz yazısını gördünüz ve başlamak için yukarı kaydırın diyor. Sonra doğrulayacağım. Bunu da sonra doğrulayacağım.
Yukarı kaydırdım ve böylelikle içindeki uygulamalar hepsi yüklenmeye başlıyor zaten. Bakın hemen takır takır gelmeye başladı. Şimdi benden iCloud şifremi istiyor, onu girmemi istiyor. Bunları teker teker bastığım zaman hepsini indirmeye başlayacak. Şöyle ayarlar, bunu sonra gireceğim, kalsın. Bunların hepsini indirecek ama tabii iCloud'a girmediğim için şifresini o yüzden yapmıyor. Cihaz böyle. Cihazın kamera özelliği de böyle. Şimdi altına şey koydum çizilmesin diye. Ee, buradan sürdürdürüp ayarlarını yapabiliyorsunuz. Video ayarlarını, portre modu var. Onu yapabiliyorsunuz. Zaten bu ayrı bir özellik. Doğal ışıkta yapıyorsunuz. Karanlık ışıkta yapıyorsunuz. Stüdyo ışığında yapabiliyorsunuz. Bunlarla beraber güzel ışıklar, sahne ışığında ayarlayabiliyorsunuz. Böyle böyle ışıkları var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ağır çekim modu zaten vardı. Hızlı çekim modu vardı. Fotoğrafları zaten bir x, iki x diye böyle yakın ve uzak çekim ayarlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Zaten içeriğine girdikçe kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, kalite bayağı bir iyi. Ön kamerasına bakıyorum. Ön kamerası da bayağı bir iyi. Yani onunla da çekim yapabilirsiniz. Bakın yakın çekim ve uzak çekim falan yapabiliyorsunuz. iPhone on bir e, tanıtımımız böyleydi. Çünkü veri aktarımıyla beraber zaten çok iPhone on bir tanıtımı var. Ama veri aktarım tanıtımı çok olmadığı için ben size böyle aktardım. Yaklaşık en fazla taş çatlasa internet hızınıza bağlı beş dakika sürüyor ve beş dakika içinde bütün veri aktarımınız bitiyor. Notlarınıza dahil her şeyiniz geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Onlarla da herhangi bir sıkıntı yok. Notlarımı da görüyorsunuz. Burada hepsi var. Gayet iyi kullanışlı cihaz. Buradan da bunu söylemeyi unuttum. Buradan da sim kart değişikliğinizi yapabiliyorsunuz. Cihazımız böyle. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.